Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf eldeli toplama işlemi konusunu öğreneceğiz. Eldeli toplama işlemi konusu ile ilgili alıştırmaları ilkokulderslerim.com sitemizi ziyaret ederek indirebilirsiniz. Videonun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. Sevgili çocuklar, herhangi bir problemde, bir işlemde ileriye doğru ritmik saymak, artmak, çoğalmak gibi kavramlar geçtiğinde toplama işlemi aklımıza gelmelidir. Şimdi de bir tane örnek üzerinden toplama işleminin terimleri nedir bir bakalım. 24 artı 48 eşittir 72. Şimdi bu işlemde 24 toplanandır. Aynı şekilde 48 de toplanandır. 72 ise, yani sonuç, bakın sonuç ise toplamdır. Yani toplama işleminin terimleri sevgili çocuklar toplanan ve toplam şeklinde ayrılır. Bu toplama işleminin terimlerini unutmayalım. Şimdi de toplama işlemi yapılırken izlenmesi gereken yollara bakalım. Önce birlikler toplanır. Sonra onluklar toplanır ve birliklerin toplamından elde edilen onluklar onlar basamağına eklenir. Şimdi bu ifadeleri bir örnek üzerinden açıklayalım. Evet sevgili çocuklar, az önceki ifadeyi 25 artı 18 toplama işlemi üzerinden açıklayalım. Ne diyordu? Önce birlikler toplanır. 5 artı 8 13 birlik eder. 13 birlik içerisinde bir onluk ve 3 birlik vardır. Ne diyordu bakın? Birliklerden oluşan onluk onlar basamağına eklenir diyordu. Şimdi buradaki bir onluğu onlar basamağına ekliyoruz. 3 birliği de buraya birler basamağının altına yazıyoruz. Sonra onlukları topluyoruz. 2, 1 daha 3. 1 de elde var. Ne yapar? 4. Yani 25 artı 18 işleminin sonucu 43 yapar. 35 artı 28 işleminin sonucunu bulalım. Önce birlikleri toplayalım.
5 artı 8 eşittir 13. 13 birlik, 13 birlik ne yapar? Bir onluk artı 3 birlik yapar. Birliği birler basamağının altına yazalım. Bir onluğu da onlar basamağının üzerine ekleyelim. Daha sonra onlukları toplayalım. 3 artı 2 5. Bir tane de onluk vardı. Ne yaptı? 6 etti. 6'yı da onlar basamağının altına yazalım. 14 artı 26 işlemini çözelim. 14 artı 26. Önce birlikleri toplayalım. 4 artı 6 eşittir 10. Bakın 10 içerisinde 0 birlik vardır. Bir tane de onluk vardır. Daha sonra onlukları toplayalım. Bakın 1 artı 1 artı 2 ne yapar? 1, 1 daha 2, 2, 2 daha 4. 4 yapar. Ne yapar? 14 artı 26 işleminin sonucu 40 yapar. Toplama işleminde toplanan sayıların yerleri değişse bile sonuç değişmez. Şimdi bu ifadede ne diyor bakın, toplama işleminde toplanan sayıların yerleri değişse bile sonuç yani toplam değişmez diyor. Şimdi bu ifadeyi bir örnek üzerinde açıklayalım. 57 artı 39 ve 39 artı 57. Şimdi 7 artı 9, 7 artı 9 ne yapar? 16 yapar. 16'nın 6'sını birler basamağının altına, bir onluğu da onlukların olduğu yere ekleriz. Daha sonra onlukları toplarız. 5 artı 3 eşittir 8. Bir daha 9. 9'u da onlar basamağına ekleriz. Ne yaptı? 57 artı 39 işleminin sonucu 96 yaptı. Şimdi burada bakın sayıların yerleri değişmiş şekilde toplama işlemini yapalım. Bakın bu sefer yerleri değişti. Önce yine birlikleri topluyoruz. 9 artı 7 ne yapar? 16. 16'nın birler basamağındaki 6 rakamını birler basamağının altına yazarız. Bir onluğu da onlukların olduğu yere ekleriz. Daha sonra onlukları toplarız. 3 artı 5 artı 1 ne yapar? 9 yapar. Bakın sevgili çocuklar.
Bu işlemde toplananların yerleri değişmiş ama toplama işleminin sonucu her ikisinde de 96 olarak sabit kalmıştır. Yani toplananların yerlerinin değişmesi sonucu toplamı diğer bir ifadeyle etkilememiştir. Evet sevgili çocuklar, toplama işlemini bitirdik. Şimdi eldeli toplama işlemi ile ilgili etkinlikler yapabiliriz. Toplama işlemini yapalım diyor birinci etkinliğimizde. 46 artı 25. Ne yapıyorduk? Önce birlikleri topluyorduk. 6 artı 5 eşittir 11. 11'in içerisinde bir onluk, bir tane de birlik var. Bir tane birliği birler basamağının altına, bir onluğu da onlukların olduğu yere ekliyoruz. Daha sonra onlukları toplayalım. 4 artı 2 artı 1 de burada onluk oluştu. Ne yaptı? 4, 2 daha 6, 6, 1 daha 7. 7'yi de onlar basamağının altına yazalım. 46 artı 25 işleminin sonucu 71 eder. 2. Toplama işlemini yapalım diyor. Burada da bir tane toplama işlemi vermiş ve onun sonucunu bulmamızı istiyor. 37 artı 17. Önce birlikleri topluyoruz. 7 artı 7 eşittir 14. 14'ün içerisinde bir tane onluk, 4 tane de birlik vardır. 4 tane birliği eşittir ifadesinin sağında boşluk kalacak şekilde yazıyoruz. Bir onluğu da onluklara ekliyoruz. Daha sonra onlukları toplayalım. 3 artı 1 artı 1 de elde var. Ne yapar? 3 artı 1 artı 1 de elde. 3 1 daha 4, 4 1 daha 5. 5'i de hemen eşittir ifadesinin yanına yazalım. 37 artı 17 işleminin sonucu 54 eder. Üçüncü etkinliğimize geçtik. Ne diyor üçüncü etkinlikte bir bakalım. Sınıfımızda 13 kız, 17 tane erkek öğrenci vardır. Sınıfımızda toplam kaç öğrenci vardır? Evet, bu soruda bakın Sınıfta kız ve erkek öğrenciler var. Kız öğrencilerin sayısı 13, erkek öğrencilerin sayısı 17 olduğuna göre diyor, sınıfımızdaki toplam öğrenci sayısını bulun diyor. Şimdi sınıf mevcudunu bulmak için ne yapmamız lazım? Kız öğrencilerin sayısı ile erkek öğrencilerin sayısını toplamamız lazım. Hemen başlayalım. Önce birlikleri topluyoruz. 3 artı 7 eşittir 10. 10'un birler basamağındaki rakamı birler basamağının altına, bir tane onluğu da onlukların olduğu yere ekliyoruz. İkinci olarak ne yapıyoruz? Onlukları topluyoruz. Bakın 1 artı 1 artı 1 de onluk ne yaptı? Toplam 3 yaptı. 3'ü de onlar basamağının altına yazarız. Evet, sınıf mevcudumuz buna göre kaçtır? 30'dur. Dördüncü etkinliğimize geçtik. Bir onluk 5 birlikten oluşan sayıya 26 eklersek sonuç kaç olur? Evet. Ne diyor bakın? Bir onluk 5 birlikten oluşan bir sayıya 26 eklersek, bakın 26 eklersek yani artırırsak sonuç kaç olur diyor. Şimdi öncelikle bir onluk 5 birlikten oluşan sayıyı belirleyelim. Bir tane onluktan 5 tane de birlikten oluşan sayı kaçtır? 15'tir. Şimdi 15 sayısına 26 eklersek, yani 26 artırırsak bu sayıyı sonuç kaç olur bakalım. Önce birlikleri toplayalım. 5 artı 6 11. 11 içerisinde bir tane onluk, bir tane de birlik vardır. Bir tane birliği birler basamağının altına yazıyoruz. Diğer bir onluğu da onlar basamağının oraya ekliyoruz. Daha sonra onlukları toplayalım. Bakın 1 artı 1 artı 2 ne yapar? 1, 1 daha 2, 2, 2 daha 4. 4'ü de onlar basamağının altına yazıyoruz. Evet, bir onluk 5 birlikten oluşan sayıya 26 eklersek sonuç 41 olur.
Beşinci ve sonuncu etkinliğimize geçtik. Bir manav 43 kilogram elma, 29 kilogram armut sattı. Manav kaç kilogram meyve satmıştır? Evet, bu soruda bir manav diyor 43 kilogram elma, 29 kilogram da armut sattığına göre manavın toplam kaç kilogram meyve sattığını bulmamızı istiyor. Şimdi bu manav kaç kilogram elma satmış? 43. Peki kaç kilogram armut satmış? 29. Toplamda kaç kilogram meyve sattığını bulmak için ne yapmamız lazım? Sattığı elmaların kilogramı ile armutların kilogramını toplamamız lazım. Hemen toplayalım. Önce birlikleri topluyoruz. 3 artı 9 ne yapar? 12. 12 birlik bir onluktan, 2 de birlikten oluşur. 2 tane birliği birliklerin altına, birler basamağının altına, bir tane onluğu da onlukların oraya gönderiyoruz. İkinci olarak ne yapıyoruz? Onlukları topluyoruz. 1 artı 4 artı 2 ne yapar? 5, 5 artı 2 7. 7'yi de onlar basamağının altına yazıyoruz. Evet. Bu manav bugünün sonunda toplam 72 kilogram meyve satmıştır. Yani elmaların ve armutların toplam kilogramı 72'dir. Evet sevgili çocuklar, 2. sınıf eldeli toplama işlemi konusu ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Tekrar hatırlatma adına ilkokulderslerim.com sitemizi ziyaret ederek eldeli toplama işlemi ile ilgili alıştırmaları bulabilirsiniz. Aynı zamanda eldesiz toplama işlemi ile ilgili alıştırmalara ve dokümanlara da ulaşabilirsiniz. Dokümanlarımız PDF uzantılıdır. Telefon ve tabletlerinizden rahatlıkla indirdikten sonra çözebilirsiniz. Tavsiye, görüş ve yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.